Hayır anneciğim bunu götürme. Aa, Elif götürme, kaybedersin. Anneciğim kaybedersin bak, ben karışmam. Elif ne yaptın? Bak Popit kayboldu işte. Ne yapacaksın? Ara hadi anneciğim, bak o taraflara. Kuzey'e söyle, Kuzey de baksın. Kuzey sen de bak hadi. Elif ben sana demiştim anneciğim kaybolacak diye. Ara anneciğim ara. Ara anneciğim ara. Aa, Popit yok. Buldun mu? Tamam anneciğim. Getir ver bana hadi. Atma öyle, getir bana anneciğim. Getir getir. Ey anneciğim ayakkabın nerede? Kuzey ayakkabın nerede? Şurada mı? Yok. Kuzey ayakkabın nerede anneciğim? Anneciğim nereye koydun? Orada da yok. Yok anneciğim. Anneciğim orada da yok. Nerede? Aa, ne yaptın ayakkabını Kuzey ya? Hiçbir yerde yok. Kuzey dur bakalım. Kuzey. Nerede ayakkabın? Bak buradaymış Kuzey. Gel gel buldum. Al. Kuzey bu bozukmuş. Hadi eve gidelim. Gel, çalışmıyor bu anneciğim. Bozulmuş. O da bozulmuş. Ayağın mı kaldı? Gel. Hadi in gidelim. Bak Elif'in bindiği de bozulmuş anneciğim. O da bozukmuş Kuzey. Hadi anneciğim o da bozukmuş. Hadi o da bozukmuş. Kuzey dondurma e, yeme. <laughs> Güzel mi? Hayır e, anneciğim yeme. Hayır bırak dondurma, iğrenç. Pis dondurma. Gel buraya. Gel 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 gel. Aa, yeme dondurmayı Kuzey. Aa, güzel değil. Kuzey ne yapıyorsun sen?
Baba.
Aa nerede araban Kuzey? Ben şu anda göremiyorum arabanı. Kuzey çok güzel bir araban vardı senin. Aa Kuzey'in turuncu arabası. Karın içinde sıkışmış. Kurtardın mı Kuzey? Kuzey arabasını kurtardı. Anneciğim ay çok güzelmiş. Kuzey ne yapıyorsun? Atma aşağı Kuzey. Aa Kuzey sen Pepe'yi aşağı attın. Ben nasıl alacağım şimdi oradan? Kaldı orada Pepe. Alamayacağız Kuzey. Niye attın anneciğim, aşağıya attım. Ben onu nasıl alacağım? Kaldı orada. Kaldı.
Ne bu?
Evet alamayız artık. Buradan aşağı inemeyiz ki Kuzey. Kuzey, Elif krediniz bitti. Binemezsiniz ki. Kuzey kredim bitti. Elif senin de yok. Anneciğim çalışmaz bu bittiği için. Çalışmaz kızım çünkü bitti. Bak dene istersen. Aa Elif deneyebilirsin istersen. Kredimiz yok anneciğim. Bitmiş. Nerede? Yan tarafta olması gerek ya da bu tarafta mı? Evet bu tarafta. Bak şuradan deneyebilirsin.
Aşağıda anneciğim bak dene. Deneyin tut. Bak yetersiz diyor, yetersiz diyor. Yani kalmamış krediniz çocuklar. Kuzey sen de dene. Gördün mü kalmamış. Hadi inin o yüzden. Ver bana kartı. Ver bana. Çocuklar hadi al. Kartı alın bakalım, atlı karıncaya binelim. Gelin. Gel Kuzey. Gel. Hadi görevli amcaya verelim. Hadi bakalım.
Hayır. Yaşınız küçük, binemezsiniz.
Aa. Anneciğim bindirmiyor Kuzey. Üzgünüm anneciğim. Üzülme hemen. Yaşınız küçükmüş. Tamam mı Kuzey? Binemezsiniz. Biz başka bir şeye binelim olur mu? Kuzey ama yaşın küçük diyor anneciğim. Görevli bindirmiyor.
Hayır, binemezsiniz.
Market arabasına bindik gidiyor. Kuzey seni süreyim mi? Sür hadi. Elif sen sür hadi Kuzey'i. Sür Elif. Kuzey market arabasıyla gidiyor. Gidelim. Gidelim mi Kuzey? Gidiyor Kuzey market arabasıyla. Al bakalım cipsini de. Elif de sürsün seni Kuzey. Kuzey sen market arabasında kal tamam mı? Sen burada kal biz gidelim olur mu? Seni sürelim mi market arabasıyla? Didit gidelim hadi. Hadi at Kuzey topu. Kuzey yapamıyorsun ki. Yap bakalım. Hayır yapamıyorsun Kuzey. Kuzey bu bozulmuş herhalde. Bozulmuş anneciğim gel çıkalım. <laughs> Sadece basılıyor gel. Gel gidelim hadi. Anneciğim gitmemiz gerek. O zaten bozulmuş gel hadi. Gel. Ama biz az önce bu helikoptere bindik anneciğim. Bir daha binemezsin. Oh, no. Bir kere binebiliriz. Hadi gel in. İn hadi Kuzey. Ama anneciğim biz az önce helikoptere bindik ya gel. Az önce bindik hadi in bakalım. İn. Bir kere binebiliyoruz Kuzey, bir kere hakkımız oluyor. Gel hadi. Kuzey gelir misin? Kuzey gel. Anneciğim in. Kuzey gel düşersin öyle gelir misin? Hadi bir kere bindik bir kere hakkımız var. Gel bakalım. Evet gel. Hadi çık bakalım Kuzey. Kuzey Survivor kaydıraktan kayacak. Çık Kuzey merdivenlerden. Hadi Elif sen de çık. Çıkıyor musun? <laughs> Hadi ben sizi aşağıda bekliyorum. Elif sen mi geliyorsun? <laughs> Elif kaydı. Sıra Kuzey'de. Hadi gel bakalım Kuzey. Şimdi de Kuzey geliyor. Kuzey şimdi babasıyla kayacak Elif. Hadi bir, iki, üç. Kuzey geldi. Kuzey kayıyor. Kuzey kaydı. <laughs> Kuzey nasıl kaydın öyle? <laughs> Kuzey sen küçüksün ya annem seni top sahasına almazlar. Gel. Abiler seni top sahasına almazlar. Küçüksün çünkü. Tamam mı? Almazlar seni çünkü abiler oynuyor burada. Gel. Gel gidelim o yüzden gel. Anneciğim ama almazlar, senin boyun çok küçük. Elif seni de almazlar. Üzgünüm çocuklar. Gelin hadi gelin. Abiler var çünkü burada. Gel Kuzey.
Evet abiler var, gelin. Aa, çocuklar bugün hava çok güzel değil mi? Kuzey sen de akın maskesini mi taktın? Hadi gelin gidelim çocuklar, gelin. Kuzey ne oldu, bir şey mi gördün? Ne var anneciğim? <gasps> Aa o ne? Cadı teyze var, çocuklar kaçın. Kuzey kaçın buradan. Kaçın kaçın. Kaçın Kuzey. Çabuk kaçın buradan. Ay geliyor Kuzey. Kuzey kaç kaç kaç, seni yakalayacak Kuzey. Kuzey seni yakaladı işte, ben seni nasıl kurtaracağım? Elif sen kaç. Elif sen kaç, biz kaçalım. Ay Kuzey vermiyor. Elif kurtar kardeşini. Kurtar kardeşini Elif. Elif bırak. Hah, getir kardeşini getir. Kaçın şimdi. Kaçın çocuklar. Hızlı hızlı evimize gidelim. Çabuk, her yerde maskeliler var. Kuzey asansöre bassana anneciğim, gelmedi. Bas hadi asansöre. Kuzey gelmedi asansör. Aa geldi. Dur babayı bekleyelim. Bek gel gel. Babayı bekleyelim öyle gel. Tamam baba gelsin ondan sonra gel. Gel hadi. Gel babayı bekleyeceğiz anneciğim. Hadi çık. Çık bakalım. Kuzey hadi Pepe'yi kara gömelim annem. Koy. Koy. Gömelim mi? Aa, Pepe'yi biz kara gömüyoruz çocuklar. Bakın. Hadi gömün Elif. Gömün gömün gömün. Ay hadi kara gömün. Çok sevinir Pepe. Gömün çocuklar, gömün gömün. Aa kara gömdük biz Pepe'yi. Tamam hadi çıkarın. Çıkarın, çok üşür. Çıkarın çıkarın. Hah, tamam üşümüş üşümüş Kuzey üşümüş. Hadi gelin çocuklar, gelin hadi. Bakalım, evet asansörü kapattık. Ay Kuzey. Kuzey asansör durdu. Çocuklar asansörde mi kaldık yoksa?
Evet anne, nerede kaldı?
Kuzey asansör dıt dıt diyor. Asansörde kaldı Kuzey. Ay ne yapacağız şimdi? Pepe'ye ne olmuş anneciğim, ne yapalım bunu? Nereye atayım? Sen niye düşürdün Pepe'yi? Çamur olmuş hep. Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Ne yapacağız? Çöpe mi atacağız? Kuzey Elif ata bindi. Kuzey ata mı bindin sen? Hadi gidin o zaman. Hadi sür. Hadi sür atı Kuzey. Hadi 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 gidin. Kuzey nasıl binmişsin öyle? Düşme anneciğim, korktun mu? Ablan sana sarılsın, korkma. Hadi abla sarıl. Korkmasın. Kuzey korkuyor attan. <laughs> Aa Kuzey Şirinlerin evine giriyor Kuzey. Gir bakalım. Gir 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 yavaş. Girdiniz mi? Ben size pencereden bakıyorum. Gelin bakalım. Neredesiniz? Kuzey, Elif hadi pencereden bakın bana.
Anne bak araba buldum.
Aa burada mı buldun? Kimin acaba anneciğim?
Anne.
Evet o senin balonun Kuzey ama araba bizim değil. Nereden buldunuz?
Anne bizim olsun mu?
Ama anneciğim onun sahibi vardır. Gelip alır. Biz yerine koyalım, tamam mı kızım?
Tamam anne.
Sen yerine koy hadi. O sahibi gelip alır kızım. O bizim değil. Kuzey gel balonunu şişirelim annem, gel. Gel hadi.
Kuzey Pepe ile sallanıyor. Kuzey Pepe de sallanıyor. Hadi hızlı salla Elif. Pepe ile Kuzey'i çok hızlı salla. Hıp hızlı salla. Oo. Kuzey'i hıp hızlı sallıyor Elif. Pepe, Pepe düşmesin Kuzey düşmesin, tamam mı? Kuzey Pepe'yi kaydır. Kaydır hadi Pepe'yi. Aa, Kuzey Pepe düştü. Gel gel al Pepe'yi. Pepe düştü, çabuk. Çabuk al Pepe'ni hadi. Hadi bir, iki, üç. Al hadi Pepe'ni. Pepe düştü Kuzey. Aa Elif, Kuzey trene bakın, çok güzel. Gördünüz mü?
Anne, anne tren içinde ben buldum.
Aa çok... Aa Kuzey bak. İçine biri bonibon koymuş. Kuzey bak, tren içine bonibon bulduk, gördün mü? Hem de üç tane. Aa, geri mi koyuyorsun Kuzey? Geri koyma, gel alalım gel. Aa üç tane bonibon bırakmış. Kim bırakmış acaba? Sen mi bıraktın? Kuzey boksör oldu. Hadi bakalım Kuzey, maskeni de vereyim mi? Bak pijama maskeliler orada, gördün mü? Bak sen de maskeni tak. Ondan sonra yumruk at, tamam mı?